Değerli arkadaşlar, selamünaleyküm. Hayırlı cumalar. İsrail'in sürdürdüğü soykırım hakkında, Hamas-İsrail savaşı hakkında bir güncelleme mi denir? Başka bir şey mi denir? Yapılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü geçtiğimiz günlerde Refah'a girilmesiyle beraber yani bu savaş için çok önemli bir kilometre taşı açıldı. Burada bir de bazı insanlar hani savaş ilk olduğunda, ilk çıktığında Hamas işte 7 Ekim'de falan ilk saldırıyı düzenlediğinde o zaman ya yine aynı şeyi söylüyorum da o zaman da bu nihayetinde kesinlikle İsrail'e çok daha büyük bir zarar verecek. Gazze'ye, Filistin'e, Hamas'a tabii ki zarar verecek de yani İsrail'le bu kıyaslanabilir bir şey değil. Bu savaşı İsrail kaybedecek pozisyonundaydım. Şimdi bazı insanlar şey diyorlar yani hani ne oldu falan. Adamlar şey bekliyor yani <laughs> ne dendiğini tam anlayabilmiş değiller. Ne olduğunu tam olarak anlayabilmiş değiller. Zannediyorlar ki İsrail sivilleri bombalıyor. Orada bir soykırım işliyor. Dolayısıyla o daha çok kazanıyor. O daha çok bir şeyler vesaire başarıyor, elde ediyor. Şimdi öncelikle ne demiştik? Hamas Kassam Tugayları 7 Ekim'de böyle bir saldırıyı gerçekleştirdi. Sonrasında geriye döndüler ve çekildiler. Bunu nasıl yapabildiler? Çünkü işte bu efendim İsrail'in planlıydı da İsrail aslında böyle bir şeye izin vermezdi de göz açtırmazdı da dolayısıyla burada kesinlikle bir danışıklı dövüş var diyen geri zekalılar bunlar ekseriyetle direkt Hamas karşıtı olup İsrail destekçisi olamayıp daha itidalli, daha mutedil, daha ortadan bir yol tercih etmeye çalışma ayağıyla böyle bir salaklığı savunan insanlar. Bunların ciddiye alınacak bir tarafı yok. İsrail yenilemez, asla karşısında bir şey yapılamaz, böyle inanılmaz bir güç falan değil. Siz sürekli olarak bir rutin bir şekilde bir tatbikat yaparsınız. Hamas'ın da yaptığı o havadan hani şeylerle, ne deniyor onlara, sürokopter mi? Vantilatör takılmış şeylerle şey yaptılar ya, girdiler ya. Bu sürekli olarak tatbikat ediliyor. Belki yıllarca, belki aylarca. Böyle sınırın yakınlarında, orada bir yerde. Bir noktadan sonra bu karşı tarafın istihbaratı için artık önemsiz. Üzerine çok gidilmesine gerek olmayan bir vaziyet olarak kalıyor. Ve hiç beklemedikleri bir anda bu tatbikat dediğimiz artık alışılagelmiş olan bu vaziyet bir anda saldırıya dönüşüyor. Dolayısıyla gafil avlanıyorsunuz.
Bu basit bir şey. Bu ilk defa görülmüş bir olay da değil veya bu olmayacak iş de değil. Yani 7 Ekim'i Hamas'ın başarılı bir şekilde gerçekleştirmesi, yapmak istediklerini, burada şaşılacak bir şey yok. Nitekim bu insanlar yıllardır zaten İsrail'le savaşıyorlar. Dolayısıyla bilgileri var. Karşı tarafın istihbarat yeteneklerine dair, nasıl bu insanları gafil avlayacaklarına dair zaten bilgileri var ve bunları kullanarak zaten bu vaziyeti gerçekleştirdiler uygun bir zamanda. Ne anlamda uygun bir zaman? Efendim Rusya, Ukrayna, Rusya çok farklı bir vaziyette. Efendim Biden'ın seçim döneminin sonuna doğru geliyor. Şu an Amerika'da seçimlere yaklaşıyoruz. Seçimlere giden bir dönem var. Netanyahu İsrail içinde çok büyük bir destek kaybına sahipti. Davaları vardı, yolsuzluk sıkıntıları vesaire vardı. Böyle bir vaziyette, uygun gördükleri vaziyette, uygun olan bir vaziyette bunu gerçekleştirdiler. Sonrasında ne dedik? Efendim Gazze'nin içerisinde Kassam Tugayları, bu insanlar gerilla savaşı sürdürüyorlar. Meskun mahalde İsrail ordusunun teknolojik üstünlüğü ortadan kalkar. Çünkü sokakta tank çok işine yaramıyor. Bir dakika Tex. Dolayısıyla orada yani İsrail'i üstüne çektiğinde o meskun mahalde Gazze'de üstünlüğün var. Netekim bu böyle. İsrail ne kadar uğraşırsa uğraşsın yukarıdan bombalayabilir, pek çok sivili katledebilir, soykırım işlemeye çalışabilir ama Hamas'ı ortadan kaldıramaz. Hele altlarında tünellerle bezeli bir meskun mahalle girdiklerinde, oraya girdiklerinde de istedikleri başarıyı elde edemezler. Netekim girdiler, 3 tane ayrıca yardılar. O bir tanesi olarak kaldı. Böyle yani zaten yani Hamas'ın işte bütün adamlarını <laughs> öldürmek gibi bir şey zaten yok. Ve senin bu yaptığın şeyler, yani yukarıdan insanları bombalıyorsun, soykırım işliyorsun. Hamas'ı orada daha da çok güçlendiriyorsun. Ne anlamda güçlendiriyorsun? Kardeşim orada ailesini kaybetmiş insanlar, bu acıları yaşamış insanlar, orta uzun vadede senin hakkında ne düşünecek? Anlatabiliyor muyum? Yani bu ortadan kalkabilecek bir şey zaten değil. Dolayısıyla geçtiğimiz dönemde ne oldu? Amerika'nın da dahil olduğu, CIA'nin de dahil olduğu, yanlış hatırlamıyorsam Mısır ve Katar'ın çeşitli ülkelerin dahil olduğu bir barış anlaşması, bir barış görüşmesi ortaya atıldı. İsrail bunu önce kabul ediyordu. Hamas bunu kabul ettiğinde İsrail bu kabulünü geri çekti.
Adamlar blöf yapıyor. Bu anlaşmanın içerisinde Gazze'deki İsrail esirlerinin geri verilmesi de var. Ve savaştan bu döneme kadar gelirken biz şunu gördük. 7 Ekim'den hemen sonra, birkaç gün sonra Hamas'ın elindeki esirlerin geri verilmesine dair Hamas buna okeydi. Anlaşmalar vardı. Bunlar ortaya konulmuştu. Bunu İsrail reddetti. Bunu biz nereden duyuyoruz? Nereden biliyoruz? Bunu biz şu anda Hamas'ın elinde tuttuğu esirlerin İsrail'deki ailelerinden biliyoruz. Onlar Netanyahu'ya şu an karşı. İsrail'de Netanyahu'ya karşı büyük protestolar var. Şimdi biz burada İsrail'in yaptığı blöfü gördük. Bu adamların gerçekten de soykırım işlemek, oraların kendilerine vaat edildiğini düşünmek suretiyle oradaki insanları yeryüzünden silmek ve oraya çökmek gibi bir niyetlerinin olduğu öyle hani tevil edilemeyecek bir şekilde açığa çıktı. Bunun hemen ardından Refah'a girdi adamlar. Yani Gazze'li insanlara 24 saatteki, bu da bir savaş suçudur. Yani hani bu olacak iş değil. Yani Gazze'deki adama diyorsun ki 24 saatte Refah'a gidin. Ulan 24 saatte Refah kim nereye gidiyor? Biz orayı bombalayacağız. Yaşlısı var, çoluğu var, çocuğu var, hastası var. Hastanede hastası var ya. Bunu 24 saatte bütün nüfusu Refah'a nasıl götüreceğiz? Böyle bir şey olabilir mi? Bir de bununla övünüyorlar. Ya biz daha önceden söyledik falan diye. Bu bayağı dünya medyasında bunun üzerinden işte İsrail'i meşrulaştırmaya falan filan çalıştılar, çalışıyorlar, ediyorlar falan. Ya inanılmaz, yani insanların aklıyla dalga geçen pek çok şey yaşandı bu süreçte. 24 saatte oradan oraya gidiyor. Allah razı olsun yani bombalamadan 24 saat önce bana söylüyorsun. Neyse. Refah'a gitti bu insanlar. Orada o kadar fazla insan var. İyice çok sıkışık bir yerde, tam bir toplama kampında yaşıyor bu insanlar. Ne oldu şimdi, oraya da girdin. E kardeş, bunun üzerine ne oldu? Amerika Birleşik Devletleri, Biden CNN'e çıktı, açıklama yaptı. Dedi yani biz tamam, İsrail'in güvenliği okey. İşte Iron Dome vesaire falan onları okeyiz ama mühimmat vermeyeceğiz. Öyle bu saldırıyı yapabilmelerini sağlayacak şeylerini bunlar artık kesiyoruz dedi. Orada da bir kırılma yaşandı. Yani bu kadarına da Amerika bile hani yeter dedi kardeş, siz ne manyak adamlarmışsınız. O da bu farkındalığa erişti. Şimdi bu noktadan sonra hani Başta dedim ya birkaç işte bunlar çok akıllı adamlar değil de işte hani Hamas kazanacak falan filan zannediyor. Kazanacak. İsrail bundan çok büyük bir kayıp yaşayacak. Orta vadede, uzun vadede bu yürüttükleri soykırım sonrasında öncelikle milyonlarca insan, dünyadaki milyonlarca insan şunu çok net gördü. İsrail böyle bir manyaklık yapıyor. Bunun için kan dondurucu argümanlar sunuyor. Tamamen yalan söylüyor. Yok toplu tecavüzler oldu, yok 40 tane bebeğin kafası kesildi, yok bebekler fırınlarda yakıldı falan. İnanılmaz yalanlar söylüyor. Ve dünyadaki bütün medya kuruluşları, dünyada müesses nizamı haiz olan kurumlar, dünya devletleri, batı devletleri bunu köpek gibi baskılıyorlar. İnsanların tepkisi biraz da buna. İnsanlar ne oluyor lan dedi. Ulan böyle bir şey olabilir mi? Dolayısıyla bu tepkiyi daha da çok da yükseltti. Yani bu burada kalacak bir mevzu değil. İsrail yıllar içerisinde zor bir şekilde oluşturduğu, kendisine meşruiyet sağlayan bu algıyı tamamen yok etti. Ve bunun ilerisi bundan sonraki zaman İsrail için çok büyük bir kayıp. Ancak Hamas için, Filistinliler için büyük bir artı olacak. Bu insanlar, bu kadar insan kaybetti, şehit oldu, on binlerce insan. Şunu idrak etmek gerekiyor. Bu insanların yaşadığı kondisyonlar zaten iyi değildi. Bu insanlar 7 Ekim'den önce de bombalanıyorlardı. Ve zaten yaşama koşulları zaten kötü bir durumdaydı. Dünya bunu konuşmuyordu. Kimse bunu konuşmuyordu. 7 Ekim olmadan önce insanların bu denli, bu derece kimsenin umurunda değildi. Yani bu insanlar böyle bir harekete kalkıştı. Karşılığında İsrail onları vesaire bombaladı. Başka bir seçenek yok. Yani bunu bu insanlar çaresizlikten dolayı yapıyor. Yani burada bizimlerin utanması gereken bir şeyi sanki efendim bu İsrail'e yazılan bir artıymış gibi yazma gibi bir salaklığa girişmek daha da büyük bir utanç. Dolayısıyla süreç şu anda böyle işliyor. Netanyahu'ya karşıtlık İsrail'de büyük bir şekilde artıyor. Yani İbre İsrail'in aleyhine tam olarak döndü bu mevzudan sonra. Çünkü sen açık bir şekilde. Çünkü yaptıkları propaganda tamamen orada bizim esirlerimiz vardı. Esirlerimizi almak istiyoruz. Esirlerimizi alana kadar Hamas kalmayacak. Bütün Hamas'ı bombalayacağız, öldüreceğiz falan filan herkesi demek suretiyle soykırım işliyordun. Tamam kardeşim, esirleri geri vereceğiz işte. Ha, o zaman hayır. Ne senin amacın?
Senin amacın ne? Söylediğimiz gibi bu adamların itikadı böyle. Bu adamlar oradaki insanları insan olarak görmüyor, insandan aşağılık bir canlı olarak görüyor, Yahudi olmayan herkesi gördükleri gibi ve onların ölmelerinde bir beis görmüyor. O toprakların onlara vaat edildiğine iman ediyor ve dolayısıyla bu saik ile oradaki insanlara çok rahat bir şekilde soykırım işliyorlar ve işlemeye de devam edecekler. Bunu yapmaya da devam edecekler ellerinden geldiğince. Bu noktadan sonra ya İsrail, dünyadaki Siyonizm, Yahudilik çok daha agresif bir tutum tutacaklar. Çok daha açık ve net olacaklar. Ya da kaybedecekler. Yani iki tane yol var. Artık bu itidalli bir şeyleri çaktırmadan işte ya biz bunu devam ettiriyoruz da içeride esirlerimiz olduğu için falan filan gibi söylemini devam ettirebilme imkanları yok. Yani insanlar yavaş yavaş bu dönemde bu gördükleri somut örnekle beraber daha da çok farkına vardılar. Varıyorlar. Bu iş Biden'ın bile İsrail'in, ya Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yetkililerin bile İsrail'in aksine, tam aksine olmasa da yine güvenliğini sağlayacağız diyorlar da hani bu kadar da yapmayın falan diyebilecekleri bir noktaya geldiyse bu çok önemli bir nokta. Dolayısıyla gidişat bu yönde. İsrail'in aleyhine resmi olarak yani çok net bir şekilde dönmeye başladı, döndü. Bunun karşısında Filistin'in lehine. Yani bunun olması için böyle bir soykırıma kalkışılması, on binlerce insanın ölmesi ve bunun olması gerekliliği yine insanlığın çok büyük bir utancı. Ama yani bundan utanan adam yok. Aksine dediğim gibi bunu ortaya koyup bununla iftihar eden, "Aa sen böyle diyordun şimdi ne oldu" falan filan diyen insanlar maalesef var. Varlığını sürdürüyorlar. Dolayısıyla son güncelleme bu husus hakkında. Bundan bahsetmek istedim. Bundan da haberimiz olsun, bilgimiz olsun. Ve bundan sonra olacak olayları, bundan sonra İsrail'e karşı dünya kamuoyunun nasıl bir tavır takındığını hep beraber izleyeceğiz.